Selamun Aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün şöyle evde olan malzemelerimizden güzel bir lavaş tarifimiz var. Şöyle 2 su bardağı 400 milim sütümüzü yoğurma kabımıza alalım. İçine de bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ettik. Maya, kabartma tozu kesinlikle yok arkadaşlar. Şöyle 5 yemek kaşığı da zeytinyağımız var. 3, 4, şöyle 5 zeytinyağımızı ilave ettik. 4 su bardağı da unumuz var. Hemen şöyle tuzumuz erisin içinde. Yumuşak bir hamur elde edelim. Bugün canım şey istedi. Yeşil fasulyenin kavurmasını. Onu da ben yufka ekmekle seviyorum. Yufka ekmek de evde yok bizim. Ben de ne yaptım? Hemen şöyle yumuşacık bir sütlü lavaş yapayım yanına diyerek düşünerek hemen hamurumuzu yoğurmaya başladım arkadaşlar. Fasulyemiz de pişiyor. Unumuzun hepsini ilave ettik. Şimdi güzelce yoğuralım. Hamurumuz zaten yumuşak olacak. Hamurumuzu şöyle yoğurdum arkadaşlar. Bakın yumuşaklığına. Üzerini kapatıp bir 5 dakika dinlendireceğim. Şeylerini tutmadan, yumaklarını tutmadan. Hamurumuzu şöyle 5 dakikadır beklettik. Bakın biraz kendini toparladı. Masamıza biraz un serpiştirip Şöyle biraz daha toparlayalım. Bakın yoğurdukça pürüzsüz oluyor arkadaşlar hamurumuz. Şimdi küçük küçük bezeler haline getirelim. Hamurumuz çok yumuşak. Şöyle biraz yanımıza un koyup şu şekil bezeler haline alalım. Yumaklarımı şöyle poşetimin altına koyup bir 5 dakika beklettim arkadaşlar, çabuk açılsın diye. Bunları şöyle kenara alalım. Hamurumuz o kadar güzel yumuşak ki mahsus yumuşak yoğurdum lavaşlarımızın yumuşak olması için. Lavaşlarımın hepsini açıp ondan sonra pişirme işlemine geçeceğim. Tek tek uğraşmayacağım. Eğer nüfus kalabalıksa arkadaşlar bunun iki katını yapabilirsiniz. Biz 4 kişiyik. Bugün Nazik Sümeyye kimse gelmedi. Bize de yeterli bu. Hatta artanı ben sabah hemen böyle içine peynir koyuyorum. Tavada gözleme gibi yapıyorum. Onu da yiyor bizimkiler işe giderken, seviyorlar. Yumaklarım çok büyük olmadığı için fazla büyük açmayacağım. Yeterli bu kadar. Hemen bunu şöyle kenara alalım masamıza. İkinci hamurumuz da aynı şekilde. Yumaklarımızı dinlendirmemiz önemli arkadaşlar. Kolay açılması için. Ama telefonuma değdi. Oklavam ucu. Hamurumuz çok yumuşak olduğu için fazla bastırmıyorum. Şöyle yavaş yavaş narin narin açalım.
Evet, gayet güzel, bu da yeterli. Fazla incetmeyelim. Şöyle son hamurumuz. Anam pek kolay açıldı arkadaşlar. Vallahi 3 dakika almadı ha. Hamurumuz alışmış ya. Kenarlarına vermesini çok da hızlı basmıyor. Her tarafın kalınlığı aynı olsun. Pamuk gibi lavaşlarımız olacak. Bir de sütlününki çok yumuşak oluyor arkadaşlar. İçine de zeytinyağı kattık. O daha da bir yumuşaklık katıyor içine. Evet, yeterli, gayet güzel. Şöyle bir silkeleyelim. Tavamızı ocağımızın alt üstüne koyduk. Tavamız ısındı. Hemen pişirme aşamasına geçelim. Ocağımızın altını önden açtım, ısıtmıştım. Zaten ilk şeyler hamurlar arkadaşlar ya güzel olur ya da güzel olmaz. Çünkü fırını şeyin alttaki tavamızın ısısını tam anlamadığımız için ilklerde bir şeyler olur ama ikinciye tavamız ısınır, çok güzel olur ondan sonra. Evet, gördüğünüz gibi tam ısınmamış. Fazla bir anda kabartmadı. Kabarmaya başladı. Heh, şöyle. Bak yeni yeni ısınmaya başladı tavamız. Önden açmıştım ama kısık ayara koymuştum. Hemen alalım şöyle. İkinci hamurumuza getirelim. Tam da karar açmışım. Ne büyük ne küçük arkadaşlar. Tavamın boyutunda. Tamam, altını biraz daha yükselttim ayarını.
Hemen şöyle burada bir kirgecim var, onu getirdim. Çünkü öbürünün ucu bir girmiyor tam. Şöyle büsbütünce yapalım. Bakın. Şimdi bunu yanına yeşil fasulye yaptık arkadaşlar. Çok güzel şekilde dürüm de yapabiliriz. Artık nasıl severseniz. Ben biraz ayran cacığı yapacağım. Yoğurtlu, salatalıklı. Ondan sonra lavaşta da dürünüp. Taze yeşil fasulye ilk defa aldım bugün pazardan. Normalde ben kışın attığım dolaba ya yeni bitmişti. Son iki lavaşımız. Lavaşlarımız bile hızlı hızlı pişti arkadaşlar. Ama vallahi acayip güzel oldular. Pamuk gibi yumuşacık. Şimdi göstereceğim size. Hiçbir tane şey var mı? Bakın pürüz. Fosur fosur çok güzel şekilde kabardı. Bu da son arkadaşlar. Demin komşum çaldı kapıyı. <laughs> Ona bakmak için. Öbüründe hatta kenar azıcık yanacakmışmış. Hiç almadan direkt kapıyı açmaya gittim. Hemen şöyle bunu yakmayalım. Güzelce beyaz beyaz pişirelim. Tavamızın bir yerine ateş hızlı değiyor. Şöyle tam ortalığa koymaya çalışıyorum ama bir tarafa daha güzel kabarıyor. Bakın bakın nasıl güzel fosurdayacak şimdi.
Allah'ım herkese yaptığı ne olursa olsun Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin arkadaşlar. Evet, bu da pişti. Yemeğimiz de hazır. Hemen bunu da alalım. Altını kapattık ocağımızın. Evet, şöyle lavaşlarımızı göstereyim bir. Bir lavaş gerçekten ancak bu kadar güzel ve yumuşak olur arkadaşlar. Bakın. Aynı sulanmış ekmek gibi. Şöyle de göstereyim. Ara katından bir tanesini çekelim. Bak bunlar önceden pişenler. Bildiğin sulanmış ekmek. Börek de yaparsanız böreği de çok güzel olur. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinize razı olsun. Hoşça kalın.